Akif Beki, on beş Nisan iki bin yirmi beş, Karar. Dini imanı paradır dedikodularına kalmak. Medyadaki yargısız infaz mangalarının dilinde bir MASAK raporu dolaşıyor. C H P'deki şaibeli kurultay sürecinde İsmail Saymaz'ın hesabına sekiz milyon lira, Şaban Sevinç'in hesabına beş yüz bin lira gönderilmiş diye kullanıyorlar. Bunları okuyan da paraları İmamoğlu göndermiş sanır. Gönderilmiş ama hangi hesaptan gönderildiği hiç söylenmiyor. Oysa kaynakları belirsiz, gizemli değil. Nereden, kimin yatırdığı belli. Saymaz'ın ki Halk T V'nin sahibi Cafer Mahiroğlu'nun hesabından gönderilmiş. Sözcü T V'den transfer ücreti olarak. Sevinç ise eşinin hesabından ev alım satımlarıyla ilgili gönderildiğini, yılların birikimi olduğunu kendi açıkladı. İnfaz mangaları yine de bana mısın demiyor. Suç parasıymış. İmamoğlu'yla aralarında kirli bir ilişkiyi gösteriyormuş. Adı geçen gazeteciler o paralarla satın alınmış, borazanlık karşılığında akçeli işlere bulaşmışlar gibi göstermeye devam ediyorlar. Kişi kendinden bilir işi dense yeridir. Acaba ne karşılığı bu itibar suikastları, bu karalama kampanyaları? Bana bin dokuz yüz altmış darbesi sonrası üstünden geçilecek gazete yazarları ile ilgili istihbarat fişlerini hatırlattı. yirmi yedi Mayıs darbesinin ardından devrin ünlü kalemleri tek tek fişlenmişti. Yaşar Kemal'den Nadir Nadi'ye, Çetin Altan'dan Burhan Felek'e kimler yoktu ki ve neler denmiyordu ki? Kiminin annesinin namusuna dil uzatılıyor, kiminin sahte Atatürkçü ve sahte her şey olduğundan dem vuruluyor, kiminin de Sovyet uydularına seyahatlerinden hareketle fonlandığı söyleniyor, kimi içinse dini imanı paradır, menfaatine tapar filan deniyordu. Fakat ortada yasal işleme konacak bir suç yakalandığından bahis yoktu. Raporlar rezil söylentilerden oluşuyordu. Hiçbir delile dayanmayan, hukuki değeri olmayan hamam dedikodularından farksız bir kağıt tomarıydı. İğrenç bir skandaldı. Bundan başka hiçbir şeyi belgelemiyordu. doksanlarda emektar bir avukatın arşivinden elime geçmiş, belgesel roman kurgusuyla kitaplaştırmıştım. iki bin dörtte Kara Liste adıyla çıktı. İlk kapağında gazetelerin üstüne basan asker postalı vardı. Anlaşıldığı kadarıyla darbenin sağ kanadından Milli Birlik Komitesi Sözcüsü Yüzbaşı Muzaffer Özdağ, Babıali'den de tanklarla geçeceğiz demişti. İstanbul Emniyeti İstihbarat Şubesi de bu söz üzerine görev edinmiş, sol basınla ilgili bir fişleme raporu hazırlamıştı. Bir utanç vesikasıydı. Haklarını korumak için isimlerini kapatıp kodlamıştım. Çünkü utanması gerekenler hedefe konanlar değil, böyle aşağılık karalamalara başvuranlardı.
Resmi süsü verilmiş bu pespaye dedikodular ömürleri boyunca ünlü yazarların peşini bırakmayacaktı. Kulaktan kulağa konuşulacak, zaman zaman kalem kavgalarında gazeteler ve yazarlarca birbirlerine karşı kullanılacaktı. Herkesin varlığını bildiği bir sırdı. İbret alınır, bir daha kimse bu bel altı yöntemlere başvurmaz diye kitap yapıp ifşa etmiştim. Heyhat, üstünden altmış küsur yıl geçti. Hala resmi dedikodularla gazetecilerin itibarına saldırılıyor. Yenilir yutulur olmayan koca koca yolsuzluk iddiaları bu ucuzluklara mı kaldı? Çıka çıka bunlar mı çıkacaktı heybeden? Liseliler bakanlarına niye inanmıyor? Düne de liselerde protesto eylemleriyle başladık. Proje okul öğrencileri dönem ortasında bazı öğretmenlerinin başka yere tayinine tepki gösteriyordu. Milli Eğitim Bakanı Tekin rutin olduğunu anlatmaya çalıştı. iki bin yirmi tarihli yönetmelikle bunun planlandığı, sene başında ilan edildiği, erkenden yapmadaki amacın proje okulu öğretmenlerinin mağduriyetini önlemek olduğu, bu kapsamda otuz sekiz bin öğretmenden sadece altı bininin görev yerinin değiştiği, sürgün olmadığı, yalnızca görev sürelerinin dolduğu gibi bilgiler verdi. Yatıştırmaya yetmeliydi ama tepkileri dindirmemiş görünüyor. Eğer dedikleri gibi planlı ve rutinse, bilakis öğretmenleri kollamak için okulların kapanması beklenmediyse, iktidarın dönüp kendisine sorması gereken sorular şunlar. Neden güvenilmiyor? Niye lise gençleri bile işkillenip altında bir partizan kadrolaşma arıyor? Bu noktaya kendiliğinden mi gelindi? Yetkililerin ikna gücü nereye kayboldu? İnandırıcılık nasıl tüketildi? Bu gençler büyüklerinden ne istiyor? Akif Beki.